Merhaba, 14 Kasım 2023 Salı sabahındayız. Radarda yağışlar var. Bu videoda sinoptik rasat nasıl yapılır onu sizlerle paylaşacağım. Biraz seri konuşuyorum zira bir dakikamız var. Sağanak yağış söz konusu. Meteorolojik hadiseler tablosunda 80 numaraya tekabül ediyor. Bulut kapalı. Bulut durumu gökyüzü kapalı. Tabii tespitini uydudan yapacağız hangi tip bulutlar var. Gördüğümüz kadarıyla ben bu rasadı yaptım. Şimdi sizlere göstermek için bu videoyu çekiyorum. Altokümülüs kümülüs tarzı 7 kapalı bir atmosfer var. Bu kodlamayı şu şekilde kodlamayı yapıp gönderiyoruz arkadaşlar. Peki nasıl yapıyoruz? Şöyle bir programımız var. Bu programla verileri otomatik istasyondan çekiyoruz. Ardından tek tek elle bulutun kapalılığını, işte 7 kapalıysa 7 kapalı. Hadise durumunu 80-22, 3 saatlik periyot olduğu için geçmişi 22 veriyorum. 2,5 saat önce başladı zira yağış. Bu şekilde kod oluşturuyoruz ve merkeze gönderiyoruz. Tüm dünyada aynı anda bu kod paylaşılır.